Evet, gelelim fasulyenin faydalarına. Ee, gene görüşemedik. Yüz yüze görüşemedik uzun zamandır. İşlerim var. Onlarla uğraşıyorum ama e, arada sırada video atıyorum. Yeni, en son bir video attım. Olmuştur herhalde bir hafta. Bir hafta on gün. Onu seyredemeyenler veya seyretmeyenler onunla ilgilensinler. İyi bir video. Zaten videolarım hep iyi. Vardır, var ya internette ben uçuyorum, kaçıyorum. Benim videolarım zaten iyi ya. Ben de uçarım kaçarım muhabbetleri. Tamam biraz e, tabii ki kendine güvenmek iyi de bazıları abartıyor gibime geliyor. Neyse. Geçelim o olayı. Ee, neden video çekiyorum bugün? Bir arkadaştan bir e, yorum gelmiş, soru sormuş. Gerçi direkt olarak cevap verdim. Kısa bir cümleyle. Ama genelde e, erkekler bu olayı hep yanlış yapıyorlar. Arkadaşımız ne demiş? Orhan abi, kız bana soğuk davrandı. Ben de ona aynı şekilde davrandım. Kız geri geldi. Peki, peki kızın geri gelmesine nasıl tepki veririm? Nasıl davranmalıyım? Demiş. Bu olayı hep yanlış yapıyorsunuz arkadaşlar. Kız soğuk yapıyor. Genelde peşinden koşuyorsunuz. Bir halt olmuyor. Bu arkadaş benim söylediklerimi dinlemiş ve aynı şekilde ona cevap vermiş ve kız geri gelmiş. Burada eğer kız gelir geri geldiğinde dikkatli olacaksınız. Erkeklerin çoğu tak diye atlıyor. Tamam mı? Aa, gelmiş, gaz vereyim. Hayır. Burada mesafeli olmak çok önemli. Tamam mı? E, bunu bana yaptın. Şimdi seni düzgün iyice tanımam lazım. Çünkü bunu ileride yaparsın. Ee, seni tam olarak tanımam lazım. Prensiplerime uyuyor musun? İstediğim bir kız mısın? Tamam mı? Karşındaki, karşındakinin bunu fark etmesi lazım. Yani benimle beraber olmak, bu flörtü devam ettirmek o kadar da kolay değil. Tamam mı? Çünkü, çünkü kadınlar her istediklerini aldıkları için genelde, genelde kibar olmak, her istediğini vermek bir şey, bir şey ifade etmiyor onlar için. Çünkü çok, çok kolay. Herkes aynı şeyi yapıyor.
Kadınlara her şeyi nedir o o kadar kolay veriyoruz ki prensiplerimiz olmadığı için değeri olmuyor. Yani çok kibar, her şeyi e, veren bir erkeğin değeri yok. Bu davranışların değeri yok. Çünkü herkes aynı şeyi yaptığı zaman değeri düşüyor olayın. Bunu anlamıyorsunuz. Günümüzde kadınlara o kadar her şeyi çok kolay veriyoruz ki. Abi her şeyi yaptım, onun için her şeyi yaptım, beni terk etti. Veya cevap vermedi bana. Çünkü değerin yok. Herkes aynı şeyi yapıyor. Aynı şey. Yani ne bileyim e, her erkeğin dövmesi olduğu zaman onun bir değeri kalmıyor. İlk başlarda dövme yaptırdığın zaman aa, cool'dun. Şimdi herkes de dövme olmaya başladı. Şey oluyor. Nedir o? E, normalleşiyor. Hatta çoğaldıkça değeri düşmeye başlıyor. Aa, herkes dövme yaptırıyor. Herkesin üstünde dövme var. Anlıyor musunuz? O yüzden farklı olmanız lazım. Böyle bir şey yaptı, geri geldi. Mesafeli olacaksınız. Tabii bunu abartın demiyorum. Tamam mı? O dengeyi bulmak zorundasınız. Yavaş yavaş. Yavaş. Hızlı şey, yavaş aslında e, yavaş olmak olayı olayı olayın değerini arttırıyor. Senin değerini arttırıyor. Yavaş bakacağım, nasıl bir hatunsun? Böyle bir şey yaptın, ileride yapar mısın? Bunları söylemiyorsun tabii ki. Davranışlarınla. Dav, davr, her şeyin davranış e, her şeyi davranışların belirliyor. Kız geri geliyor, bak bunu bir daha yaparsan tamam. Kısaca söyleyebilirsin. Ultimatom falan verme. Ultimatom kesinlikle verme. Ama okey, tamam, davranışlarınla karşındakine bunu belli et. Benim prensiplerim var. Bunu bir daha yaparsan olmaz. Tamam mı? Flört edemeyiz. Benim benimle çıkan kızın e, şey e, benim çıkacağım kızın belli, belli bir standartları olması lazım. Ya tabii ki benim standartlarım olması lazım. Tamam mı?
Şey, bok, bokunu çıkardık. <laughs> Neyse. Yani benim standartlarım var. Onları, onlara uyuyorsan devam ederim seninle. Bu sinyali vereceksiniz karşın-, karşınızdakine. Bunu da sadece hareket davranışlarınızla verirsiniz. Erkekler ultimatom vermeyi çok seviyor. Ultimatom veriyorsun, yapıyor. Ne yapıyorsun? Devam ediyorsun olaya. Abi ne yapayım? Hadi görüşürüz kardeşim. Benim seninle işim olmaz. Ben böyle bir hatun istemiyorum. Bununla ilgili bir sürü video yaptım. Çekip gideceksiniz. Devam ettirmeyeceksiniz flörtü. Etkileşimi devam ettirmeyeceksiniz. Ama hatayı ondan önce yapıyorsunuz. Bunu hareketlerinizle belli etmek yerine hakkını, hakkını vereceksin. Baktın e, hoşuna gitmeyen bir şey yapıyor. Hemen hareketlerinle şey yapmayacaksın. Etkileşime girmeyeceksin. Arada bir e, mesaj atacaksın. Kısaca mesajlar atacaksın. Tamam mı? Aramayacaksın, sormayacaksın. Başkaları arıyor. O kadar çok e, taleplisi var ki. O o kadar çok talepli, hepsi aynı. Onları bırakıyor zaten. Hadi diyelim birini seçti. Bırakıyor onları. Hep aynılar. Hep aynılar. Abi diyor şey, e, vereceğim, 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 tamam mı? Şey yapacağım, nedir o? Onu baştan çıkaracağım, ondan sonra ilgimi çekeceğim. Herkes aynı şeyi yapıyor. Herkes aynı şeyi yapıyor. Seninle beraber olma, seninle çıkma, seninle date'e çıkma oranının yüzdesi çok düşük. Herkesin aynı şey yaptığı şey yirmi kişiden seçiyor seni, on kişiden seçiyor. Ha, bir tane yakalarsam vereceğim ilgiyi, ondan sonra çekeceğim, bak bana aşık olacak. Oluyor. Bazen oluyor. Ama o yirmi kişiden biri seni seçecek mi? on kişiden, beş kişiden seni seçecek mi? Seçmeyecek. Ama, ama beş kişi varsa veya neyse on kişi varsa sen farklı davrandığında seni seçme ihtimali yüksektir. Çünkü değerin fazla. Değerin artıyor. Davranışlarınla standartların olduğunu anlayınca değerin artıyor. Bunların nedenleri var. Bir sürü video yaptım. O yüzden Kendinizi satmayın bu kadar kolay. Geri geldi. Mesafeli nedir o ee, şeyi yöneteceksiniz. Flörtü yöneteceksiniz. O dengeyi bulacaksınız. Çok çok geri çekin kendinizi demiyorum. Ama sizin ilginizi kazanmasına izin verin. Yani mesafeli davrandığınızda ilginizi kazanmak isteyecektir. Date'e çıktınız, vücudunuzla ilginizi hemen vermeyin. Davranışlarınızla ilginizi hemen vermeyin. Bakışlarınızı hemen vermeyin. Bunların hepsinde ilgili video, videolar çektim. Bunları seyredin. Anlıyor musunuz? Benimle hani tabii ki her e, olay çok farklı. Tamam mı? Yanlış davrandığınız zaman kaçıyorlar. Eğer bunun bir kadınla ilgili sıkıntınız varsa, kadınla e, yani spesifik bir kadınla ilgili bir sıkıntınız varsa benimle Skype'tan görüşebilirsiniz. Videonun altına şeyi koyuyorum. Nedir o? Linki koyuyorum. Anlıyor musunuz? Çünkü bazıları şey yapıyor. Abi nasıl çözüleceğiz? Her olayı çözebileceğini zannediyor erkekler. Çözül, yapman gereken bazı şeyler var. Kaç, çekip gitmek mi? Veya olayı ee, ele almak mı? Bunları, bunları yanlış yapıyorsunuz. Çekip gitmeniz gerekirken üstüne gidiyorsunuz. Üstüne, nedir o? E, aktif olmanız gerekirken kendinizi geri çekiyorsunuz. Bunları ayarlayamıyorsunuz. Eğer bu konu, e, bu durumlarla ilgili problemleriniz varsa benimle Skype'tan görüşebilirsiniz. <clears throat> Mail atın bana, şey yaparız. Nedir o? E, konuşuruz. Bir de çözeceğim bu olayı. Her zaman, her zaman kadın erkek ilişkilerinde her zaman her olayı çözemezsiniz kardeşim. Yani her şeyin çözümü yok. Sizin istediğiniz bir çözümü yok. Bunu anlayın. Bazen çekip gitmek, olayı olayı unutmak belki olaya ikinci bir şans veriyor. Bunu anlamıyorsunuz. Bazıları da dediğim gibi tam tersini yapıyor, yanlış yapıyor. İşte bu burada ben devreye giriyorum. Çünkü e, tam olarak ne yapacağınızı kestiremiyorsunuz. Burada tecrübe olaya giriyor. Dediğim gibi eğer e, sıkıntınız varsa gönderin bana bir mail, konuşalım. Neyse, çok uzatmayayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.